Bir başka önemli camiye dair haberle devam edeceğiz. Denizli'nin Kale ilçesindeki Tabea Ören yerinin ayakta kalan tek yapısı olan altı asırlık, altı yüz yıllık Cevher Paşa Camii restore edildi. Tarihi cami yeniden ibadete açıldı.
Denizli'deki Tabea Antik Kenti, Büyük İskender'den sonra Anadolu'da kurulan kent devletlerinden. Bölge Helenistik dönemden itibaren kesintisiz yerleşime sahne oldu. Menteşeoğulları Beyliği döneminde ise antik kente bir cami yapıldı. Cevherpaşa Camii, tarihi yerleşimde günümüze ulaşabilen tek yapı olma özelliğini taşıyor. Altı asırlık tarihi cami, Pamukkale Üniversitesi uzmanlarınca aslına uygun olarak restore edildi. Dikdörtgen planlı caminin ahşap sütunları güçlendirildi. İşlemeleri belirgin hale getirildi.
Bu aynı zamanda Denizli'de Nakışlı Camiler grubundan bir cami olması bakımından da çok önemli. Çünkü hemen hemen mihrap dahil olmak üzere ikonografik anlamları olan birçok süsleme ve kalem işi yazılara sahip.
Tarihi cami sekiz yıllık aranın ardından tekrar ibadete açıldı. Cemaat tarih kokan camide salgın tedbirleriyle cuma namazı kıldı.